Bu evdeki hiç kimse seni sevmiyor. Ve güvendiğin kişi de az önce çekip gitti. Mahalledekiler de artık sana inanmıyorlar. Artık oraya da gidemezsin.
Biliyorum. Başka?
Bugün Lakshya herkesin önünde ayrıca ailemin ve Tanrı'nın önünde beni eş olarak kabul edeceği sözünü verdi. Beni karısı olarak görecek. Ve biz artık birlikte olunca sen...
Peki. Bugün elimde hiçbir şey kalmadı. Sen beni merak etme. Benim tek düşündüğüm eski kardeşim Ragini. Bu yeni Ragini'den hiçbir şey beklemiyorum. Ben kendi başımın çaresine bakarım. Sen neden zamanını harcıyorsun ki? İstediğin şeyi başardın. Lakshya'yı istiyordun, elde ettin. Neden hala Sanskar'la bana iftira atıp duruyorsun? Git. Git evliliğini daha da sağlamlaştır. Ve hakkını al. Sonra gelip bunu yüzüme vurursun. Lakshya ile birlikte olduğunuz zaman belki sizi ayırmaya gelmediğimi anlarsın.
Öyle mi Swara? Sen bizi ayırmaya gelmedin mi? Bu yüzüğü sana Lakshya vermişti. Neden hala onu takıyorsun? Bu yüzük hala Lakshya'yı sevdiğinin bir kanıtı Swara. Ve sen hala bu...
Al, oldu mu? Bu yüzük artık senindir. Bu da Lakshya'nın benim nişanımda aldığı yüzüktü. Nişan günümüzde kaybolmuştu ve... <laughs> Neyse boş ver. İki yüzük de sende kalsın. Tamam mı? Ben buraya annemle babamı barıştırmaya geldim. Güçlü olmalıyım.
Lakshya, sana süt getireyim mi?
Hayır.
Ben Swara'yı seviyorum. İstesem bile onu unutamıyorum. Hala onu seviyorum. Ragini, bunu sana söyleyerek seni çok üzdüm. Swara'yı seviyordum ama... Ama artık ondan nefret ediyorum. Nefretim yüzünden çok acı çektiğini biliyorum Ragini. Her şey için çok üzgünüm.
Lütfen böyle söyleme. Bu önemli değil.
Sana bir söz verdim ve bu sözümü tutacağım.
Sanskar!
Swara!
Sanskar!
Çekil! Sanskar, ne yapıyorsun? Yapma!
Sanskar ne yapıyorsun? Sanskar!
Bakma bana öyle. Her şeyi bitirecektim. Bunu yapıyorum işte.
Sanskar ne yapıyorsun? Sanskar yapma! Bırak şunu Sanskar! Delirdin mi sen?
Sanskar!
Sanskar!
Sanskar, ne yapıyorsun? Delirdin mi sen ha? Bu ne saçmalık? Kendine gel.
Ben delirmedim amca. Doğru. Doğru şeyi yapıyorum. Bu çadırın burada durmaya bir hakkı yok. Bu yüzden yakıyorum onu.
Ama neden? Sebebi ne? Sabrım tükenmeye başladı. Artık sessizce oturamam. Her şey çığırından çıkmaya başladı.
Doğru söyledin amca. Her şey çığırından çıkmaya başladı. Neden gerçekleri bir türlü göremediğinizi anlamıyorum. Herkes sadece benim Ragini'yi öldürmeye çalıştığımı düşünüyor. Ama kimse bana bunu neden yaptığımı sormuyor.
Sanskar!
Kes sesini. Bugün araya girmeyeceksin. Swara ve ben seni çok dinledik. Bugün ben konuşacağım ve siz dinleyeceksiniz. Evet amca. Ben intikam almaya gelmiştim. Ve hatalıydım. Sonra bu kız, hepinizin suçladığı bu kız, bu kız bana doğru yolu gösterdi. Swara ile benim evliliğimiz farklı. Ama siz asıl neden Ragini'ye saldırdığımı düşünün. Onunla ne derdim var? Ama eğer bunu yaptıysam onunla bir derdim var demektir.
Sanskar sus artık. İçeri gir de uyu. Sabah konuşuruz.
Hayır anne. Yalandan bıktım artık. Herkesin oyunlarından bıktım. Bugün gerçekleri anlatacağım. Hem de delilleriyle birlikte. Herkesi buraya getirin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.